Anlıyorum tabii. Restorasyon çok farklı bir konu. Bunun için farklı bir çalışma yapmamız gerekecek.
Ayaz Bey, açık konuşmak gerekirse biz Mete Bey'in de burada olmasını beklerdik. Çünkü geçen sefer çok farklı fikirler ortaya atıp bunu birlikte geliştirebileceğimizi söylemişti. Biz biraz da bu yüzden geldik aslında.
Hadi be ortak.
İşten mi?
Hmm, Ayaz.
Ya açsana oğlum, belki önemlidir.
O halleder ya. Ayaz Bey her şeyi halleder.
Sen bugün niye işe gitmedin oğlum?
Kendimden izin istedim baba. O da sağ olsun verdi. Öyle tatil yapıyorum.
Mete,
Hı.
ben geçen gece bir şeye tanık oldum. Yani pek mühim değildir zaten de.
Ne oldu baba?
Şeyma.
Ne olmuş Şeyma'ya?
Bir şey olmadı oğlum, sakin ol.
E söyle o zaman ne oldu?
E, bilmen gerek diye düşündüm.
Baba hadi.
Rıza diye biriyle telefonla konuşuyordu. Yani geçen gece ben havuzun kenarına kitap okumaya indim ve orada denk geldik.
Seni gördü mü?
Sanmıyorum.
Ee?
Arama beni diyordu. Bir ay önce ayrıldık, bitti.
Bir ay mı? Bir ay önce mi dedi?
Çok konuşmadılar zaten. Hani siz geçen gün dertleşmek için buraya inmiştiniz ya, ben de zannettim ki
Bir ay evvel biz ama beraberdik Şeyma ile.
vardır bir sebebi herhalde. Belki de ben yanlış duydum. Sen şimdi bir şey söyleme.
Söylediğin çok iyi oldu. Teşekkürler. Bir problem yok. Sakın endişelenme, tamam mı?
Peki sen öyle diyorsan.
Mete Bey'le de konuşsak iyi olurdu. Sonuçta ortağınız. Eğer bir karar alınacaksa ona da ihtiyaç var.
Evet, katılıyorum. En yakın zamanda bir toplantı daha yapmamız gerekecek.
İstanbul'a her zaman gelmiyoruz. Lakin haberleşiriz diyelim.
Anlıyorum.
İyi günler Ayaz Bey.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Bir sesli mesajınız var.
Bir sesli mesajınız var. Burcu, Ayaz'la ben arkadaşız diyorum. Bunun neyini anlamıyorsun acaba? Ya Ayaz'la ben arkadaştan başka bir şey olamayız. Olsak olsak kanka oluruz. Onun da ötesine geçemeyiz.
Onu hallederiz biz arkadaşlarla görüşürüz zaten. Tamam. Gereği neyse yaparız. Ha? Yani bir problem olmaz. Tabii tabii. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Mete.
Nasılsın?
İyi. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Sorma ya, sorma. Ne zamandır gelmiyordum buraya. Unutmuşum ne kadar güzel olduğunu.
Ya nereden nereye değil mi? İnsanın inanası gelmiyor.
Kaç yıl oldu biz burayı yapalı ya?
Vallahi bir dört senesi var en az.
Vay be.
E, Ayaz yok mu?
Ayaz çalışıyor ya biliyorsun. Çok çalışıyor. E, eşin nasıl?
E, iyi iyi. Afacanların da keyfi yerinde. Topçu yapacağız birini. E, büyüyünce o bize bakar artık.
Ben de evleniyorum biliyor musun?
Aa, ciddi misin?
Hmm. Aslında seni o konuyla ilgili rahatsız etmek için geldim.
Aa, burada mı yapmak istiyorsunuz düğünü? E, tabii yapalım. Yani otel senin. Tepe tepe kullan.
Yok, aslında başka bir mevzu.
Biraz aramızda kalması gereken bir şey.
Yani ne istersen tabii ki. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Şöyle, yani uzun lafın kısası bu Rıza denen adamın otel kayıtlarına ihtiyacım var Yusuf. Önce giriş çıkışlarına bakarız. O tarihe göre kamera kayıtlarını açarız. Kimle girmiş, ne yapmış öğreniriz değil mi?
Yani pek yasal bir şey değil bu Mete.
Biliyorum Yusuf, ben de biliyorum ama inan bana çok önemli. Yardımına ihtiyacım var. Lütfen.
Sonra çıkıyorlar.
Müşterileri için de kendi adına rezervasyon yapıyordu. Bu da onlardan biri herhalde. İş görüşmesi.
Aa, bir de on bir Temmuz varmış. Ona bakabilir miyiz?
on bir Temmuz aç oğlum.
Ee, dur. Şimdi yavaş oynatalım.
Emin misin Mete? Bir şey çıkmayacak bence.
Bir dakika, bir dakika. İleri saralım biraz. Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.